Evet, karşıda görmüş olduğunuz önemli bir top. Avusturya Macaristan yapımı Skoda fabrikalarında yapılan Osmanlı, Osmanlı Devleti'ne gönderilen bin dokuz yüz on altı yapımı top. Tarihi meclis binasının hemen bahçesinde şu an gururu bekliyor ve tarihe tanıklık ediyor. İşte bu top, bu top Birinci Dünya Savaşı'nda ve Kurtuluş Savaşı'nda aktif olarak kullanılan ve bizim destanımızın yazılmasında Kuvayi Milliyecilerin büyük bir destan yazdığı bu savaşların önemli destekçilerinden bir tanesi de işte bu toptur. Tarihe tanıklık yapıyoruz. Meclis binası içerisindeyiz. Şakir Bey ile beraber tarihi soluklamayı, tarihin izinde yürümeyi şu an devam ettiriyoruz. Evet Şakir Bey, ne diyorsun? Görüşlerinizi sırrı. Görüşlerimi. Ne düşünüyorsunuz? Duygularınız ne?
Tarih olarak tarihimize gurur duyuyoruz. Yani bu topun çok e, dili olsa konuşsa neler anlatır bize. Ama şu an e, burada boş boş duruyor. Biz de ona bakıyoruz. Her şey tarih anlatıyor.
Ama yani şöyle düşünüyoruz Şakir Bey, sadece bir top olarak değil.
Evet.
Bunu nice kahraman Kuvayi Milliyeciler ve Birinci Dünya Savaşı'ndaki Osmanlı askerleri şu an elini sürdü, kullandı.
Evet, çok manevi bir atmosfer var bunda.
Tabii belki Kütahya'da, Afyon'da, Kocatepe'de, Büyük Taarruz'da, belki de Birinci Dünya Savaşı'nın farklı yerlerinde kullanılmış kıçtan dolmalı dediğimiz toplardan bir tanesi.
Onu ifade etmeye çalıştım. Evet, evet. Evet.
O zaman Birinci Dünya Savaşı'nda Şakir Bey Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla beraber savaşa girdiğimiz için bize gerek Almanya'dan gerekse Avusturya Macaristan'dan silah tedariği de yapılıyor.
Evet. Evet.
Silah desteği de sağlanıyor. O silahlardan bir tanesi işte bu kıçtan dolmalı dediğimiz toptur.
Evet.
Skoda fabrikasında yapılıyor Avusturya'da ve Osmanlı Devleti'ne bin dokuz yüz on altıda gönderiliyor.
Evet. Evet.
Evet, bu kahraman topu diyoruz. Kahraman topumuz belki hangi cephede, hangi Kuvayi Milliyecilerin, hangi kahraman Osmanlı askerlerinin işte o dokuz farklı cephede yedi düvele karşı kullanıldığı toplardan bir tanesidir.
Evet. Evet.
Bilemiyoruz tarihin hani bu o, dili olsa da konuşsa neler yaşandığını, hangi kahramanlık destanlarının yazıldığını, belki o kırk elli dereceyi bulan değil mi?
Evet.
Sina cephesinde kullanıldı.
Aynen.
Belki Irak'ta Kutul Amare'de Halil Kut Paşa'nın emrindeydi.
Evet.
Belki de Sarıkamış'ta kahramanca donarak şehit olan kahraman askerlerimizin elleri değdi. Bilemiyoruz. Belki de Balkanlarda o Galiçya cephesinde kullanıldı. Belki de dünyanın süper güç dediğimiz Çanakkale'de Fransız ve İngilizlere atılan tokatta değil mi?
Tabii.
Bu destanda bu toplar kullanılmıştır.
Ha, kullanmış.
Gençlerimize özellikle buradan sesleniyoruz değil mi Şakir Bey?
Evet.
Ne diyoruz gençlerimize? Ne diyebiliriz?
Burayı gelip görmelerini, tarihi bilmelerini ve gelecek nesile bunlar bir örnek olmasını ve Ne bileyim yani tarih.
Evet. Ya saatlerce, ben de bir öğretmenim. Saatlerce anlatıyoruz ama gelip şu topa dokunması işte önemli olan şey bu. Bu topa dokunması.
Hocam şu buraya gelip görmek e, kelimeler yetmiyor.
Tabii hissetmek, kelimeleri yetmiyor.
Kelimeler yetmiyor. O yüzden bunu ifade edemiyorum ben.
Kelimeleri.
Buraya geldim ben şok oldum.
Evet Ramazan Bey.
Tarihimiz gerçekten de gençlerimize örnek bir yer.
Ramazan hocamız da bize eşlik ediyor. Ne düşünüyorsun Ramazan hocam? Şu tarihi topu, tarihi meclis binasını.
Evet, burası şu an beni Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu değerlerinin atıldığı ve Kuvayi Milliye ruhunun resmiyet kazandığı bir ortamda duygulu anlar yaşattı bana.
Mutlu anlar değil mi? Evet.
Atatürk'ün ve o dönemki meclis üyelerinin Mehmet Akif'in gezdiği bahçedeyiz şu an.
Evet.
Yani belki şu an yanımızdan Atatürk geçiyor.
Değil mi? yüz yıl önce.
yüz yıl önce Atatürk geçiyor. Pencereden belki bize bakıyor. İnsan o günlere gidiyor.
Belki Mehmet Akif Ersoy bakıyor, Mustafa Kemal bakıyor değil mi? Diğer meclis üyeleri şu an pencerelerin camları diyor. Ramazan Hocam şunu düşünüyorum. Saatlerce, günlerce, aylarca derslerde konuşuyoruz ama gelip bu topa dokunmak, şu koridorlarda yürümek, şu sıraları görmek bizim eğitim, öğretim metodu için çok çok önemli.
Kesinlikle çocukların okul dışı gezilerde buraya mutlaka gelmeleri gerekir.
Kesinlikle.
Ve o ruhun öğretmenler tarafından o çocuklara da o ruhun anlatılması, yaşatılması gerekir.
Kesinlikle. Evet.
Şimdi az, az önce bina içerisinde çekimler yaptınız mesela. Çocuklar o sıraların ne için kullanıldığını, bu binanın ne için olduğunu çok iyi anlatılmalı, çok iyi öğretilmeli. Çünkü Cumhuriyet'in temel değerleri gelecek olan o nesillerle yaşamalı. Bakın çocuklar geliyor burada.
Geliyor. Ne güzel, ben de evet.
Tebrik ederiz. O öğretmenleri buraya getiren, ziyarete getiren öğretmenleri tebrik ederiz. Zaman ayırıp çocukları buraya getirip onlarla ilgilendikleri için de teşekkür ederiz.
Zaman ayır. Şu an çok büyük, büyük bir yoğunluk
Sağ olsun.
Bir kalabalık var.
yaşanıyor. Özellikle şöyle takip ediyoruz. Genç nüfus, değil mi? Özellikle gençler, çocuklar e, yoğun olarak geliyor. Yani tebrik ediyorum e, bunu.
Özellikle şey söyleyeceğim. Kırşehir'deki eğitim camiasındaki öğretmenlere, meslektaşlarıma söylüyorum. Özel okullar özellikle. Ankara'ya okul gezisi düzenleyip alışveriş merkezi gezdirmeyin. Getirin çocukları buraya da gösterin, buraları da gezdirin, buraları da anlatın. Ondan sonra yine gidin alışveriş merkezini gezin. Çocuklar oraları da görsün ama ilk önce Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bu mekanları da tanısın, bilsinler.
Evet, son olarak şunu söylüyorum. Buraya çok yakın bir konumda Polatlı var. Afyon Kocatepe ilerleyen o hatta halen o zamanki şehit askerlerimize ait mezarlarımız var. Bir tane örnek vereyim. Sakarya Köyü. Muhakkak oralara gitmemiz lazım. Onları ziyaret etmemiz lazım. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Size güzel güzel açıklayacağım. İçerisi müsaitse geçeceğiz. Bekleyin.